Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta parkur oynayacağız. İlk Roblox videom arkadaşlar bu. Da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'ını seversiniz olun. Arkadaşlar proyuz ya, pro pro. Burada nerede? Pro demeseydim keşke nazar. Aynen zıplayamadım. Şuradan da öyle. Buradan da, buradan da ve buradan da arkadaşlar. Tamamdır. Ha, kolay burası ya. Atla atla git. Ama bak şunlar benim dikkatimi... Tamam tamam tamam, yapma. Sakin ol. Bence proyuz arkadaşlar. Çok iyi yapıyoruz. Ya ben bunu mu yapıyorum? Zıplamayı bile gerek yok. Bak şuradan da şöyle geçeyim. Ha, buralar yok olan merdivenlerde. Aynen hatırladım. Arkamızdan yok oluyorlar. Beyefendiler yok olmak istiyormuş. Ama düşmek üzereyim arkadaşlar. Haydi hayır. Geliyor. Çok hızlı hem de. Daha ne kadar var ya? Sonu yok mu bu merdivenin? Ah. Çık çık çık. Uf, son anda. Anladık. Şuradan şöyle şuna. Şuradan şöyle şuna. Buradan böyle buna. Buradan şöyle buna. Buradan böyle de şuna. Aa, bu mu? Tamamdır. Bir, tamam. İki böyle, tamam. Öbürü de budur. Evet. Öbürü de bu. Yes. Aa, birazcık fazla büyük geldi arkadaşlar. Yani fazla zor geldi de. Easy easy. Yürüyeceksin. Şov ağzım ne kadar da şovluymuş. Hemen düşüyorum arkadaşlar. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünyanın olması imkansız. Hadi çok az kaldı. Buradan da böyle. Yes. Topların üzerinden atlayacağız arkadaşlar. Atla. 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 Şunu da atla. Şunu da atla. Oh yeah. Yanlışlıkla oldu.
Böyle zıplay. Ya sabır ya. Bunu nasıl geçemiyorum? Evet. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de şöyle. Bir de böyle arkadaşlar, tamam. Düştüm. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Bir şey yapıyor. Yapıyor. Tembeller gibi vır gelir. Burası da çok kolay. Şöyle atlayacaksın. Geldi mi zıpla. Geldi mi zıpla. Arkadaşlar böyle ya sabır ya. Geldik. Zıplamaya basıyorum arkadaşlar. Vallahi basıyorum. Böyle. Evet böyle. Bas. Bastım. Ya basmıyor, basmıyor. Çok sinir oldum. Kolay dedim. Uh-oh. Arkadaşlar, benim resim çeksem iyi olur. He. Tamamdır. Döndüm. Şöyle geçeyim. Evet, sondayım. Of. Bunda da aynı yok oluyor. Evet arkadaşlar. Ve geldik. Şuraya geçelim. Tamamdır. İyiyiz arkadaşlar. Bunu burada çok hızlı geçeceğiz galiba. Bu çok eğlenceli. Evet. Ve şimdi buraya geçme vakti geldi. Geçiyoruz arkadaşlar. Geliyoruz ve evet. Ha, burada şey. Gidiyoruz. Çok hızlı. O kadar hızlı ki. Yani anlayamazsınız arkadaşlar. Çok hızlı anladık. O kadar da şova girmek gerekmiyormuş. Havalanmamak gerekmiş. Yerlerde durmak gerekiyormuş.
Şöyle şöyle yapayım. Böyle bunu da yapayım. Bunu da, bunu da, bunu da. Bu kadar ya. Bu kadar. Allah. Allah'ım. Niye hemen düşüyorum? Şunu da geç. Şunu da geçeyim arkadaşlar. Ve düşeyim. Düştüm. Yine düştüm. Propanda olsaydım ben. Ne olacağı bir şey demiyorum. Konuşmayacağım olacak. Evet. Gördüğünüz gibi yapıyoruz. Kız yapıyor. Ben de dinliyorum. Bir daha düz kız yapıyor ya. Yani yapmamıza gerek. Ya niye siz gidiyorsunuz kardeşim? Gıcıklık yapmayın. Ben gideyim bari şöyle. Şöyle geliyorum. Önümü falan yok ederlerse ya sıkıntı olur. Ne kendimiz gidiyorum. Ya bu parkurun neyi var ki? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarılardan geçeceğiz. Ama ben şeye düştüm. Abi sarılara basıyoruz işte. Ha. Böyle böyle böyle. Oradan böyle. Oradan şöyle. Oradan da böyle. Oradan da böyle, tamamdır. Şöyle geçelim. Evet. Bu kadar basit. Hı? Ha, şu kaydıraktan da kayayım bari. Uh-oh. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben karakterimi belki değiştirebilirim. Allah'ın seviyorsanız abone olup like atın. Bay bay.